Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Arkadaşlar Aksaray'dan size kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyorum. Biz Nar'a su doldurmaya geldik arkadaşlar. Nar'a gelmişken sizlere de video çekmek istedim. Buradaki eski evleri, insanların yaşadığı yerleri. Şükür Rabbime yine Aksaray'dayız. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda insanlar yaşamış. Eski insanların evleri. Buradan insanlar su dolduruyor arkadaşlar. Buranın suyu çok yumuşak, kireçsiz. Gülpınar'dan olsun, Gülağaç'tan olsun, Demirci'den, Nenezli'den herkes gelip buralara su dolduruyor. Havada çok rüzgarlı. Yarın kar bekleniyormuş. Biz de su doldurmaya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar da video çekiyor. İsmi Fatma. <laughs> 4-5 günden beri ben video atamadım arkadaşlar. Kayınbabamı kaybettik. O yüzden biz Aksaray'a geldik. Şimdi de 5. günü. Suyumuz bitti. Buradaki dolma suyla da gelen misafirlerimize çay yaptık. Çünkü çay çok güzel oluyor. O şekilde arkadaşlar. Buranın rüzgarı da bu şekil arkadaşlar. Geldik ama ne zaman gideceğimiz belli değil tekrar Çorlu'ya. Çünkü daha kayınpederimin çok bir zaman olmadı vefat edeli. O yüzden misafirlerimiz hiç durmadan geliyor. Allah razı olsun. Sabah 9'da başlayıp akşam 12'ye kadar misafir geliyor arkadaşlar. Burada da insanlar su dolduruyor, görüyorsunuz. Ben de suya gelmişken dedim bir video çekeyim. Çünkü video isteyen arkadaşlarım da var. Çocuklarımla birlikte hep geldik biz arkadaşlar Aksaray'a. Onlar gittiler çalıştıkları için. Vallahi evde de misafirler vardı. Misafirleri bıraktık. Hava çok soğuk, çok rüzgarlı aşırı. Dalları falan böyle yatırıp kaldırıyor. O şekilde işte arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalında kalmayı unutmayın. Bakayım. Alıç. Maşallah rengi de nasıl güzelmiş. Maşallah subhanallah.
Hazine falan gibi evinin karşısında.
Evet. Su dolduruyor Hatice da. <laughs> Evet. Videosunu çekeyim suyumu. Nasıl da tatlı suyu var diyorum buranın. Vallahi. Evet arkadaşlar, bu bidonları hep dolduracak. Misafirlere çay yapıyoruz. Baş sağlığına gelenlere. Alıç yiyenler.
Evet arkadaşlar, biz suyu doldurmadan nereye gidiyoruz? Alış toplamaya. Alışları çok beğendik. Avcumuza alış dolu. Çayını yapacak. Başka ne olur ki alıcın?
Sirkesi.
Sirkesi.
Marmelat, her şeysi olur.
Evet, şimdi abim bizi götürüyor. Boğaz olunca hiç dayanamadığımız için. <laughs> Fatma.
Gideceğimiz?
He, alıç ağaçlarını sen bilin mi Fatma?
Bilirim.
Tamam bak diyor adam, sağa sola bakın diyor. Her taraf. Şu ne ya abi? Elma mı?
Hangisi?
Şu dalda elma.
Elma.
Bismillahirrahmanirrahim. Yine de kötü koy olmasına rağmen yollarda vallahi taş döşeli yani.
<laughs>
Vallahi. Nasıl kavaklarını. Ha, köpek. Şu abiye. Evet arkadaşlar, biz alış toplamaya geldik. Nereye geldik? Dağların eteklerine geldik arkadaşlar. Alıştan çay yapmaya geldik. Bizim orada kilosu 25 lira. Burada bedava. Hadi inip toplayalım. Hadi geldim.
Başladık yine.
Sular dökülmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Evet, sulara bakın arkadaşlar. Biz oralarda suya para veriyor. Ama buralarda su para değil, bedava. <laughs> İçin içebildiğiniz kadar.
Aman iyi kaynadınız
<laughs> Devrilen sular.
Nasıl bileceğiniz ya kız?
Ben anlamazsın.
Eyvallah.
Zaten seninki 18 taneydi.
Ha, kaynadı.
Ne olmuş da kız?
Karıştırdım, iyi kaynamışlar. Ha, aşağıda sana şey topladı, alış topladı.
Sanki
Anne sana alış topladım.
İyi kızım Allah.
Nerelerden? Tepelerden.
Ne iyiymiş.
Hadi içeri girin de çay yapalım Hatice'm.
Zaten ayaklarım
Vallahi anne kesiyor ora.
Anam şöyle doldurduk.
Evet arkadaşlar, koyumun gördüğünüz güzelliklerini, mis gibi havasını tertemiz. Yarısında bok kokusu var, yarısında koyun <laughs> kokusu var. Yarısında kömür kokusu var. Hepsi var burada.
Hiçbir şey olmaz.
Alıç ağacına geldik. Toplanmıyor vallahi. Evet arkadaşlar, böyle toplayalım bunları. Toplayalım.